Clubs that you work for. You a beast, have a hundred K money for.
Bad boy shot shield.
How long can you twerk for? I'm in the strip clubs that you work for. You a beast, have a hundred K money for. Girl on the first floor. I'm in the strip clubs that you work for.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle One Man Squad nereye atladık? Toki'ye atladık ve bayağı gelen var. Şurayı alacağım ama vazgeçtim. Hemen şurayı alacağım. Evet, buraya da atlayan var. Uzi'mizi bulduk. Üstümde adam. Yelek çok iyi oldu. Oha, ne oldu? Oyun gitti, dondu oyun. Ne oluyor? Oha, ilk defa iPad mini beş bu kadar kastığını görüyorum. Bayağı kalabalık o zaman. Oynayacağım sana, buradasın. Değilsin. Adamı burada zannettim ya. Molotof atıyor. Oy. Abi adam güzel ses kasıyor o zaman. Tamam. Her şey kontrolüm altında. Sağ taraftan sıkanlar var. Ben sana oynayacağım abi. Şu an tam üstümde sağ tarafta. Geldim. Oy, adamda pompik varmış. Bayağı çatışma var orada. Ben orada bunu değerlendirerek hemen dalıyorum abi. Geldim. Bekleyin. Neredesiniz? Üstümde. Yo, altımda. Geldim. Duvarın sağında. Geldim sana. Oraya geçti. Aha, beni görmedi. Bir kişi daha var orada. Aha, gördüm seni. Uy, adam D B S'e denk getirse bitmiştik abi. Botu da aldık. Bura bitti mi ya bu kadar? Çok kalabalıktı burası.
School'da sanki birileri vardı ama şu an yok gibi. Ses aldım. Kalabalık. Oy, adam atladı. üç baygın. Oy, adam ağzıma bomba attı. Biliyordum benim orada orada yani bilerek hata yaptım aslında orada. Çok durmamam gerekiyordu. Adam atladı. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Uzi'nin mermisini o kadar çabuk harcarsan kardeş, ölürsün. Hemen lootumuzu yapalım. Ya ben şuradaki buggy'yi alacağım ama School'da umarım birileri yoktur. Ben var diye hatırlıyorum ama. Toki'den çıktık, drop'u gördük, drop'a geldik. Bir A V M. Evet, şansımıza M K. Abi Georgopol'a geldik ama birileri olduğuna eminim. Aracını gördüm çünkü. Tamam, botu aldık. Onlar da beni duymuş büyük ihtimal. Aa, gördüm sizi. Ne yapıyorsun lan siz orada? Of, süper oldu. Hemen oraya oynayacağım. Orada başka sıkanlar da vardı. Evet, bot. Bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar bayağıdır adam arıyorum. Her yerde adam aradım, bulamıyorum şu an. Benim her zamanki gibi bildiğiniz bir sorunum bu. Adam bulamama sorunu. Evet, duydum sizi. Abi adamda M K var ve M iki yüz kırk dokuz var. Çok tehlikeli bir ikili. Çok dikkatli oynamam gerekiyor. Gördüm seni. Umarım o taşın oraya geçersin. Bence taşın orada. Şunu tut bakalım. Oy, süper oldu. Şunu da bir tutar mısın?
Tamam, geliyorum. Aa, gördüm adam ağacın orada. Çok iyi be. Evet, A V M'mize kavuştuk arkadaşlar. Buggy geldi. Vay, uçmalar falan. Güzel, birini baydık en azından. O gelmek zorunda. Türk kardeşlerime buradan selam olsun. Oraya doğru geçiyor. Durdu. Çok açıktayım. Ne ara geldim buraya? Aa, evet. Burada adam var. Süper. Geldim. Şu bombayı bir tutar mısın? Adam ses kasıyor bak, yerini değiştirdi. Şöyle bir taktik yapabileceğim eğer yaparsam. Bazen yapabiliyorum, bazen yapamıyorum çünkü. Şuradan bir pencereden girersek. Evet, yapamıyoruz. Mükemmel. Şu bombayı bir tut, tam köşedesin. O atladı. Kankası geldi. Of, elim terledi. Bir an döndüremedim ekranı. on dokuz killimiz var. Son üç kişi kaldı arkadaşlar. Onları aramaya devam ediyorum. Aa, süpersin. Burada. Gördüm seni. Şöyle ses etmeden bir bomba. O bombanın piminin sesini duymanı istemiyorum çünkü. Şunu bir tut bakayım. Adamsın. Geliyorum. Abi bir kişi daha var. Ah be, atamadık. Geldim. Tam solumdalar şu an. Sol köşede. Şu bombaya bir, bir düşün. Ah be, düşmedi ama canı yok bence. E, nerede? Süper oldu.
Evet, bir versus bir kaldık. Büyük ihtimal o da bu evin içinde pusuyordur. Geldim. Yok abi, adam yok. Aa, duydum sesi. Gördüm. Neredeydi lan bu? Ha, gördüm. E bu zıplıyor. Tamam, sıkmayacağım. Sıkmayacağım. Geliyorum sana. İnşallah bir pusu yemeyiz. Ben gene temkinli olacağım. Abi adam bayağı zıplıyor yani. Hello, hello. Hello my friendo. Hey. Dostum, Türk müsün? Hello. Yok abi, konuşmuyor. Yok abi, zıplayarak anlaşmaya çalışıyoruz biz. E, nereye kadar zıplayacağız? Kardeşim, bombayla şöyle bir patlamamız yok mu? Evet arkadaşlar, yirmi iki kill ve güzel bir oyun oldu. Video eğer hoşunuza giderse kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.